Evet arkadaşlar, bu hafta da Kadirli Pazarı'ndan çekimlerimizi yine yaptık. Bunları aldık. Adaklık madaklık. Yusuf abim toklu aldı. Yine adaklık koyun aldı. Şöyle keçiler var arkadaşlar. sekiz sekiz buçuk arası gidiyor. Dişi keçi bunlar. Gebe, kısır. Keçinin gebesi, kısır aynı fiyat. İşte toklular biraz yükselmiş bu hafta. Yani piyasa yükselişte zaten. Canlı kilo yüz kırk beş liraya satıldı pazarda. Önceki haftalarda yüz otuza falan satılıyordu. Bu hafta yüz kırk beşe. Canlı kilo gitti. Bizim burada yani. Ee, elimizden geldiğince bir çekim yaptık. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Üst üste sekiz milyar. Seçmesi dokuz buçuk. Sen alacaklarını bir göster adama Yusuf abi. Bak biri o. Biri de bu. dokuz buçuk milyar seçmesi. Bu geçler ne kadar?
Sen nereden geliyorsun?
Osmaniye.
Video çekiyorsun hem de fiyat soruyorsun da ben merak ettim ya.
He, Osmaniye'den geliyorum. Ne kadar bunlar dayı?
Ee, on bir buçuk
on bir buçuk. Nereye geçisi bunlar abi?
Mersin.
Mersin.
Seydinli.
Buralı mısın?
Buralıyım.
He. Yok, geçiler güzel ya.
Yani YouTube'um var, neyim var?
He, YouTube atacağım.
Ee,
Numaranı söyle, aydınlı geçiş isteyen oluyor.
e, beş yüz kırk üç sekiz yüz yetmiş dört doksan dört on üç.
beş yüz kırk üç sekiz yüz yetmiş dört doksan dört on üç.
sekiz yüz yetmiş dört doksan dört on üç.
Evet arkadaşlar, aydınlı keçisi isterseniz Kadirli'de kardeşime ulaşabilirsiniz. Bunlar kırık değil değil mi hep?
Başaklı başaklı.
Taşaklı ya bunlar. Güzel keçilermiş.
Bu ne yapmış? İsmail abi kolay gelsin. Fiyatı ne bunlar abim benim? Fiyatı ne bunların?
YouTube'a çekiyor. YouTube'a çek, İsmail'i de çek.
Kaç lira İsmail abi?
Numarayı da söyle.
dokuz milyar lira.
Numarayı da söyle.
Numaranı da söyle İsmail abi. Neyse dur sen müşterine bak. dokuzlar kağıt diyor Yusuf abi. Abi tane bu, buna bak. Bir de karabaş var bak köşede. Bu karabaş nasıl? Arkadaşlar güzel. Mal yarım besili. Biraz yemiş. Bak bu da tam damızlıkmış ha. Burnu görüyor maldaki.
Hangisi?
Aa buruna bak buruna.
Şu da damız.
İşte o damızlık işte tam bu, burnu görüyor mu? Ay maşallah. Eğri burun. Bu keçi de yatmış. Kalkmıyor. Bu hasta mı ne? Allah Allah. Sekiz buçuğa bitti. Kısır koyun.
Arabaya atacağım da araba çıkmaz ki oradan. Araba çıkmaz, götüreceğiz.
Abi sen beş tane kaç tane
Biri bana yardım etsin ama.
Kaça git lan bakalım.
Sekiz buçuk. Sekiz buçuk. Aha, aha Mehmet abi bitirdi. Halil abi bitirdi. Bu var. Seçiyor herhalde şimdi. Dört tanesi.
Dört tane.
Dört, dört tanesiymiş. Ben hepsi sanıyorum.
Dört tane. Ben de. Ama gözü de iyi.
Arkadaşlar şu koçlara canlı kilo yüz on beş lira veriyorlar.
Ama daha şurada erkek var.
yüz yirmi istiyorlar. Nerede?
Bak karşıda bir tane iki tane var. Reklam yapıyor herkes abi. Sana arıyor, numaranı söylüyor. Arıyor herkes her yerden.
Mehmet abi kolay gelsin.
Numaranı da söyle.
yüz on beş mi veriyor bunlara?
Kilosuna yüz on beş verik vermeyin.
Kaç istiyor?
yüz otuz beş istiyor.
yüz otuz beş koça.
Ha valla. Kıyamet kopacak ya.
Mehmet adak işi yapıyor. Mehmet numarasını söyle.
Evet söyle Mehmet abi numaranı.
Bizde damızlık mal var işte böyle. Büyük mal alıyoruz biz.
He. Hatay bölgesinden satıyor Mehmet abi.
Evet.
Hatay'da bulabilirler.
Evet Hatay bölgesi dört yol İskenderun bütün o bölgeye mal çekiyor Mehmet abi.
Evet.
Mehmet Sözen dediğim bulurlar.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Bir şey olmaz.
Ee, maşallah mallar güzel. dokuz buçuk milyar mı?
dokuz buçuk milyar abi bunlar.
Kolay gelsin.
Sana yemin ediyorum.
Ne ettin Yusuf abi?
yirmi üç lira.
Mala iyiymiş ama.
Maşallah var. Vallahi işimiz var.
He? Allah Allah.
Eyvallah.
yirmi üç milyar.
İki tane.
Ulan bay vallahi biz ahırda veremiyor o paraya.
Ahırda biz vermiyoruz.
Dinimi imanıma veremiyor.
Veremiyoruz değil mi?
Vallahi bedava vermişiz.
Vallahi veremiyor.
Ben şöyle bir alayım diye.
Allah Allah.
Adak verdim diye seviniyorum bir daha. yirmi kağıda verdim.
Ya kardeş biz alıp da yerine koyabilsek dediğin doğru yani. Biz de alamıyoruz.
Şeref'e dün adak verdim. Mırada da diyorum seviniyorum.
He. on bin dokuz yüze mi? Yok on bin dört yüz elliye.
He.
Ya.
on bin dört yüz elliye ver.
Bu iyi günümüz Yusuf abi.
Böyle malı on bin iki yüz elliye ahırda verdim. Ne kaldı aranızda?
Piyasaya bak.
Tamam abi. Ne kaldı?
İki tanesine yirmi üç milyar.
Yok bir şey yok. Müşteri, he, müşteri olabilir.
Bununla bu. Evet arkadaşlar. Hatay Kırıkhan oğlakları sekiz milyar beş yüz. Üst üste. Büyüklü ufaklı. İstenilen fiyat. Küçükleri altı bin, beş buçuk altı. Şöyle kabaklar var büyük. Onlara tekleme alırsanız on bir lira. Şu kabağı on bin iki yüz elli veriyor şu dayım. Hayvanlar güzel. Yani şimdi aydınlı geçisi alsanız bu şeyde aydınlı geçisi alsanız on iki milyar on üç milyar lira istiyorlar. Bunlar biraz daha uygun Halepler. Ya da Kırıkhan geçisi mi diyorlar. Kilis geçisi mi diyor. Hep kırması. Dayı bu geçilere ne istiyorsun? on altışar milyar. on altı milyar lira.
Kurbanda bu mal yirmi beş kağıt derler. Derler abi.
Kurbanda yirmi beş milyar.
Daha dört ay var. Bayram geldi. Kırık mı bunlar?
Beş mi altı tane kırık var, geri iki taş.
Nere malı mı bunlar? Mersin mi? Antalya mı?
Vurdu.
Burdur. Vay Allah. Bunlar iyi dekelik yapmışlar ha. on altı milyar Yusuf abi.
Paraya bak. Bunlar kurban alır. Hayvan gibi hayvan bunlar.
Biz mal aldık ya, kötük gibi bizim mallar. Bizim mal iyi.
Ee,
Yedişer aldık.
doğru. Bunlar
Yedişeri de bu almış, yemin et be. Yemin et bana.
ee, altı bin yedi yüz elli lira mı?
Yok, yedişere kendim aldım bunu. Senden helalıdan beş yüz lira alacağım dedi. on dört buçuk dedi. Valla biz sekiz tane koyun aldık.
Kırkılmış koyun yedi buçuk milyar.
Metin. Şey Yusuf.
Ne verdin Yusuf abi?
Sen on dört buçuk sayarım şimdi. Ha, götür ekmek ye.
Sana ne yarar?
Ben vermezsen ekmek yer.
He.
Sen,
Ha, karşısında ekmek yemez sana gene elimden tutmam.
sen ne verdin Yusuf abi?
Ha.
Doğru diyor.
He?
Ben on beş, bak on altı dedim sana on beş dedim, iki yüz elli şey on dört, on dört buçuk. Koyun da beni de güzel gel bak. Bak gel birine bak.
Yedişer
Ha gel birine de bak baba. Sen ekmekçisin. Doğru mu yanlış mı baba?
He dayı doğru söylüyorsun. Bu adamı destekleyeceksin ya.
Götür ekmeği sen ye.
On, onlar yedi bin iki yüz elli, bunlara dokuzar milyar istiyor bu hamdanileri de.
Onlar gebe dayı. Şu iki tane kısır var.
Ee, hamdaniler gebeymiş, dokuzar milyar.
Senden az kazandım. Çok az. Çok az yani. Sen olmazsan o parayı vermem. Ben on beşe gene vermem.
Yani ben bak hele
Sen, sen,
Ha?
altı bin yedi yüz elli şara
Ya olamaz. Ha?
sen, sen ne verdin Yusuf abi?
ben aldım, ben aldım. Ne? Altışar buçuk var mı?
Yok abi.
Beller küçük gibi vallahi ya bu.
Ya bak ben geçen hafta bak hele yedişer buçuğa koyun aldım getirdim dokuzar kağıda.
Bel, beli çok at he.
Şimdi o koyunu onlar kağıdında.
He vallahi.
Vallahi öyle diyor.
Öyle giden gidiyor abi.
Ha vallahi öyle diyor. Aldığım malı sizden.
Giden gidiyor.
Vallahi ya koyun güzel Yusuf.
He.
Evet arkadaşlar şu teke yirmi milyar lira. Dana, dana, dana. Şunun boya bak ya. Koyunlar kuzu gibi kalıyor içinde Yusuf abi. yirmi milyar.
He. Teke yirmi beş lira.
yirmi dedi yirmi.
Yok yirmi beş lira. Kurbanda, kurbanda da elli bin liraya satarım.
Kurban da elli bin lira mı?
Osman abim de on yedi bin lira veriyor bak.
Ama deke.
Ama güzel teke.
Pazarın gülü Nuhemmimizin yanındayız.
Ben söylersin dövüşürsün o zaman.
Dövüşme deyini alalım.
Evet. Gebe koyunlara yedişer buçuk milyar istiyor.
Deyini alın.
Ha, gebe koyunlar yedişer buçuk.
Bak.
Yani.
Hesaplı istiyor adam ya.
Kuzu,
Sen vicdanın mı?
Pazarın en hesaplı adamı bu adamdır.
koyunlar kangal koyun bak, kangal. İyi bak burnu kara.
Kangal ha o.
Ben sen yedişer buçuk diyor, biz yediyi almışık, o da geldi. Bak meme yap.
O mernos, mernos değil bu, bak kuyruklu
Bu
Bu tekenin malı.
kangal.
ah tekelin malı, Nuhemmi'nin malı.
Bu kangal. Senin aldığın koyun fışkırık.
Nuhemmi bu geçlerin fiyatı ne?
Geçilerin fiyatı da altışar buçuk.
Hala hangisi kısır?
Hepsi kısır, hepsi önüne bir geçi kuzlayacak. Şu geçi kuzlayacak. O yebe mebe diye.
Bunlara ne diyorsun bu geç?
Onlar oğlak atık. Baksana memekleri iniyor.
Yedi buçuk.
Ne diyorsun kırmızı geçiyor?
Kırmızı geçiyor ama.
Ee?
Bunu yedi kağıt al.
Altı buçuk. Geçler altı buçuk.
Takım alırsan altışar buçuk bak. On üç tane bu geçi.
Bir tane daha yavru atacak bak. Atıyor atıyor da.
Ha, o da kısır yani.
Bu yavru atmış mı?
Atık.
İğne mi vuruyor? Ne yapıyorsun sen buna?
Yok bunlar üşütmüş, üşütmüş.
Üşütmüş bunlar, üşütmüş Yusuf abi.
Bunlar soğuktan atıyor, üşütmüş. Ayazda yatıyorlar.
Adamın ahırının çatısı var da yanları kapalı değil Yusuf abi.
Ha, buz gibi.
Bir de yaylalı adam, Andır'ın yaylasında.
On, onu, şunu söyle ya. Biri o, biri de bu.
Lan kardeş ben şunu altı bin yedi yüz liraya aldım bak kısır diye. Bunu altı bin yedi yüz aldım onu. O iki aydan beri de karnında yani. O yemiyor, yemiyor.
Nuhemmi geçiyi kim gütmeye gidiyor, sen mi gidiyorsun?
Asıl ektim bir on dönüm. Onun içine, onun içine sürüyor.
He, kasıla mı sanıyorsun? Çünkü bu geçiyi gütmek zor ya. Kovalayamazsın sen bu geçiyi ya.
Yani gütmesi kolay değil. O benim her sene yüz tane oluyordu, bu sene geçiye bakmıyorum. O burada on üç geçi, evde bir tane yok şimdi.
Ee, bitirdin geçiyi yani.
Ee,
Sen işi biliyorsun. Geçi ucuzken alıyorsun, pahalıyken satıyorsun ha.
ucuz almadım. Altışar liraya aldım ben bu geçiyi.
Allah Allah.
Eyvallah.
Bu piya...
Ha, içinde biri de altı bin yedi yüz aldım ha.
Bak hele bu piyasa ne olur Nuhemmi ya?
Bu piyasa böyle fışkırık.
Yükselir gider mi?
İtin boku da yükselir.
Allah Allah.
Yüksek yüksek yok yani.
Hakkını alıyorsun diyorsun yani.
Ulan kardeş, erkek kuzunun yumruk kadarı şu koyuna biz yedi buçuk diyor. İki tane bu koyun, bir tane değil.
Ya. Bir de karın.
E karnında bir de kuzu var.
Doğru.
E yüksek mi bu piyasa yani?
Doğru söylüyorsun dayım benim.
Erkek olduğunda kuzu sekiz lira. Anasından çıkmış beş lira. He.
Boştur, gerisi boştur.
İsmimizi de zikret de pazarda büyük.
Evet Yılmaz abim, bunda sana hayırlı olsun ya.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Maşallah gene hiç kaçırmıyorsun abin ha.
Evet, kalite bizim işimiz.
Diyarbakır yolcusu kalmasın diyorsun.
İyi mal bizim işimiz baba.
Kalitenin adresi Yılmaz.
Kadirli pazarını topluyorsun Yılmaz abi.
Aynen.
Evet Yılmaz Aydın yine durmaksızın toplamaya devam ediyor. Evet bu da Sabri dayımızın oğlu.
Kaliteden ödül vermez.
Evet. Kardeşlerimiz kaliteden hiç ödün vermiyor. Topluyor pazarı. altı bin yetmiş beş liraya. Ama bunlar güzelmiş Yılmaz abi. Ee, malı iyi. Güzel malmış lan Yusuf abi. altı bin yetmiş beş.
Ya bunlar zayıf ya.
Hey.
Buna bir şey mi?
Mustafa kayır lan koyun.
Kerata işte ne? Ulan masala gidelim kadar.
altı bin yetmiş beş lira. yirmi üç kilo, yirmi dört kilo gelir.
Oyun da iyiymiş.
Sallı koymuş. Yedişere mi gitti Şakir abi bunlar?
Oyun da iyiymiş ha.
Koyun bir on numara can.
Bel de iyiymiş Allah'a.
Arası gövdesi değil lan.
Gövdesi de iyi.
Şu an niye arkayı çökertiyor erkek?
O ayrı herhalde. Kaç tane verdim burayı? on tane. dokuz mu?
Yedişer milyara gitmiş Yusuf abi.
Bizim aldığımız o neyle lan Murat?
Bunların ayağı iyi.
Bunların ayağı ya. Onların da beli de iyi.
Onların da beli iyi. Bir de onların gösterişi bunlar da fena değilmiş. Güzel koymuş. Bu koyun da güzelmiş lan Yusuf abi.
Gebe olabilir herhalde.
He?
Karnı hep salla. Hep karnı salla.
E adam diyor gebeliğini bilmiyorum diyor zaten.
Yeni ama karnı aşağı salla.
Hı.
O koyun kısık için.
Bu koyunlar yedişere gitmiş arkadaşlar. yedi milyar. Bir tane içinde felçli erkek var.
Ümit hayırlı işler.
Şu kuzunun anası da. Şuraya giden kuzunun anası.
Şu iki, şu üç.
Ha şu.
Bu beş.
Sekiz
He.
En zayıfı daha şu öbür kısmı.
Şu mu?
Ha, buz atmış, yakında atmış, o da kısır. O da kısır.
Bu da sekizin içinde.
O en zayıf o zaten.
Burada yani çıkacağım malları göster.
Çıkacağım bak bir kuzu, kuzu yok. Onun anası var da ya. Onun kısır değil.
Onun anası hangisi?
Onun anası hepsinden etti ya.
Aa şu mu? Aa.
Ha şu koy. Hı.
He bu.
Ha, evet.
Bu da kendini hiç vermemiş. Ha, kuzuyu tek, kuzuyu tek ayıracaksın sen.
Evet, hiç. Ha, aynen.
Al kuzuyu da al, koyunu da al abi.
Verme vermedim anladın mı? Sekiz zaten anasına veriyordu baba bak.
altı.
Bu
Ya o
on tane var
geçi kısır mı?
yakın.
koyun. on tane koyun oluyor o zaman.
Kuzu koş.
He, erkeğe çıkacak.
He, kuzu kalsın.
Bu geçi ne kadar emmi?
Bir de kuzu kalsın he. Sana bir şey diyeyim mi?
Erkek olanlar hangisi?
He. Kuzu, koç hepsini on bir tane malı. Arkadaş şunu böyle ya. Ben o ne şimdi? Kuzu topluyor yalnız şimdi biri geliyor çarşıdan alır da.
İki erkek hangisi Rezoğlu?
Aynen. Ha öndeki zayıf. Biri zayıf.
Bir. Ha, biri bu.
Biri de bu. Say kalanı baba. Dur. Ha bir de bu. Say. Ha.
Fiyat ne abi bunlar?
Rezoğlu.
Kuzu da alıyor. Kuzu da erkek.
Fiyat dedi mi?
Kuzu da çıkacak sana.
Anası da bu.
Bunlar kimin?
Buyur abi.
Şu iki kimin?
Bizim abi.
Fiyat ne diyorsun?
Sekiz. Bunlara yirmi altı diyor. Kaç aldı dedim.
Sekizer milyar.
Güzel gibi görünüyor. Bunda da meme varmış ha.
O kuzu atıp dedim bak.
He.
Kuzu, kuzu altmış o.
He.
Sekizer milyar Yusuf abi.
Başla gerek ya.
Ha?
Ne gerek?
Hı?
Ne gerek? Nereden başlayalım?
Altı buçukta ya.
He?
Altı al.
Şu üçten başlayalım.
He. Altı buçuktan bir tane.
Şu kalsın bana, o, o kuzu da kalsın şu meselede.
Biraz öyle.
He, kaç aldın?
Çok deme ya.
Bir eller ne bir eller mi?
Eller ne yani? Böyle
Geç elle ha şunlar. Ha en zayıfı o işte. Onlar kalıyor zaten o tavuk. En zayıfı şu benim malım. Şu çiçeklere bak. Daha koyuna bak.
çok dedim bir şey diyemiyorum. Oyuna ya içinde şeyi de var, iyisi de var, kötüsü de var içinde.
Var. Kaç aldın sen bunu toplam?
Söyle Resul.
Bu iki yüz elli şerin aldım.
yedi bin yedi yüz elli.
He. Sana kaç alacak?
altı bin yedi yüz elli şey. He?
sekize, buzun anasını sekize vermediğim mal da aldım.
Ya canım elbette getirmesi gelir.
Hayır hayır.
Hepsini alacak.
He.
Adam bıra- bırakmıyor. Seçmece değil.
He?
Sade iki dayı.
Ham da fiyat vermedi.
Bu yedi buçuk alacak hiç yapmaz.
<laughs> Aziz oğlum. Geçen hafta var ya bak hele altı bin sekiz yüz lira koyun aldım. Burada gördün mü sen bilmiyorum.
Neyse.
Hayatı. Mesela kısır diyorum bak.
Say öyle ya.
Orta sever. Yedi buçuğuyla hiç yetmiyor. Bu kuzuları da bak.
Hı?
Kuzuyla iki toklu kalsın.
altı bin sekiz yüz'den çıkmaz mı?
Dur hele bir. Hayır olsun bana yeri belli.
Ne?
Kaça? Yeri belli. Git sök ya. Zarar.
Al aman Tevekkele.
Uzatma gerek yok. Hayırlı olsun.
Ne yaptı o zaman çıkar ama?
Kaç koyundu abi?
Sekiz mi dokuz mu koyun kaç tane? Üç.
üç. Bu kuzu kalıyor. üç, dört, beş, altı,
Şu şey, e, bir. Bir orada. Bu da bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.
sekiz tane koyun.
yedi, elli altı.
Hayırlı uğurlu olsun. Şu tokların fiyatı ne? Yusuf abi bunları.
He?
Onlar o dokuzlar buçuk olur olur. Yedi tane yaptım.
Şu iki tane tok var Yusuf abi, onlara baktın mı?
Bir tane aha şu.
Abi de şu.
Toklara toklara ne diyor?
Kuzuya da zaten altı buçuk veriyorlar. Onun dokuzlar buçuk. Bu koyunlar baksana eskiden. Ben bu mallar zarar ediyorum. Zekeriya biri aldı sallıyor da beşer yüz yedi kendi biliyorum. Altı, altı tanesine zarar ediyorum.
Allah Allah.
Hayırlı olsun.
Yok abi Kayseri.
Kayseri.
Bu sarı ızmala Yusuf abi.
Kayseri mi abi?
Kayseri sarı ız.
Ya bir söyle biz duyak bir beş altı tane alsak ne olur? Olacak parayı da.
Abi beş altı tane alayım dersen olmaz ya. Toptan alayım dersen karımı zararımı bilirim.
beş altı tane olmuyor.
He?
Adam vermiyor beş tane altı tane.
Bu sene siz alıyorsunuz mu?
Ne?
Alıyor musun sen?
Yok abi ya.
Bölüşürdüm ya.
Biz pazara ahırda satıyor baksana şöylelerini.
Hı?
Biz ahırda satıyor.
Eyvallah.
Sekiz buçuğa sekiz buçuğa sattık biz. Şunu adam vermiyor, görüyor musun? Bize veriyor ahırda. Yemin ederim veriyor. Biz çok hata ediyor.
Yanlış yapıyor ya.
Ahırda millet geliyor zorla satıyor da ben satmayacağım artık. Ben satmam artık.
Atmayacaksın aslında erkek dediğin var ya.
Bu dakikadan sonra artık bitti.
Erkek bana satıyor aha yerine koyuyor.
Tek kalem. Ama mal tam damızlık olacak malmış ha. Burunlara bakıyorum.
Tam damızlık mal doğru söylüyor.
Yemin ederim. Bu hayvanlar kesilir mi ya? Bu damızlık hayvanlar kesilir mi ya?
En iyi mal bunlardır ha.
<coughs> beş bin altı yüz liraya alınmış arkadaşlar. kırk beş kilo, elli kilo.
Alsın ben yanında.
Beslenecek kuzu. Ama yine de kesime gidecek. Kesim parladı. Kesim fiyatlar yükseldi. Şöyle damızlık olsa da kesime gidecek bu kuzular. Yani alan adam da beslemiş. Pardon, satan adam beslemiş, alan adam da kesecek.
Aradım da açmıyorsun ya ondan dolayı öyle. He aldık burayı Allah.
Selamünaleyküm. Bereketli olsun.
Hangi kanaldan geliyorsun abi sen?
YouTube kanalından geliyor.
YouTube kanalıma hoş geldin abi.
Ne ettin Masum?
Vallahi burayı aldık.
İyi, hayırlı olsun. Kaç aldın?
beş bin seksen üç milyar işte on altı tane.
on altı tanesini seksen üç milyar aldım.
He.
beş bin yüz seksen yediye geldi.
Aa.
Tamam altmış üç attım ben şimdi şeyi de kaydettim. Bilmem. Kaydettim şimdi atarım buradayım ben. Numaramı da yaz.
beş bin yüz seksen üç.
Ya dokuz var, beş tane alsam ne olur ya?
dokuzlar milyar Yusuf abi. Erkek kuzu.
Satın fiyatlar anlamıyorum nasıl oluyor bu iş ya.
Şunlar iyiymiş bak, o aralı.
Beş tane alsam.
dokuzlar milyar.
Oo, üst üste düş. Bunlar da
Hı?
Gelir ya gelsin.
Ha. beş tanesine, beş tanesine diyor.